Değerli M beş Prime izleyicileri, hepinize yeniden merhaba. Orta Doğu coğrafyasında Türkiye çok yüksek risklerle karşılaşmak üzere. Bu gerçek anlamıyla bir büyük hesaplaşmanın işaretlerini yaşadığımız döneme rast geliyor. Birçok parçalı cephenin yavaş yavaş yeniden ısındığı ve ortaya konulmuş olan ateşkeslerin, bir takım anlaşmaların, şunların bunların Orta Doğu'nun alışkanlığı çerçevesinde giderek ortadan kalktığını gördüğümüz bir dönem bu. Öncelikle İsrail-İran Savaşı'nın bitmemiş olduğunu net olarak ifade etmeliyim. Bu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özel güç gösterisiyle geçici olarak durdurulmuş bir hesaplaşmadır. Taraflar inanılmaz bir hazırlık içindedir. Yani bir sonraki çatışmanın, bir sonraki hesaplaşmanın belirleyici bir kimliğinin olması öngörülmektedir. İki taraf açısından da. Ee, ve bu yönden baktığım zaman özellikle Irak Dışişleri Bakanı Erakçı'nın Şangay İşbirliği Örgütü'nde Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ve Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la buluşacak olmasını çok önemsiyorum. Her iki devlet de Amerika Birleşik Devletleri ile uzlaşamayacaklarını veyahut bu gezegenin sistemi içinde Rusya ve Çin'in varlığının Amerikan hevesleriyle birlikte olamayacağını anlatmış durumdalar. Trump'ın günü geldiğinde nasıl bir kavgacı karaktere dönüştüğünü ve bu kavgacı karakterin kendileri için ne anlama geldiğini de görüyorlar. Mesela Trump'ın Vladimir Putin gibi bir adama elli gün içinde barış anlaşmasını imzaladın, imzaladın, imzalamadın, ben sana karışmam demesi enteresandır. Karşısında herhangi bir küçük ülkenin, mesela Danimarka'nın bulunmadığı bir atmosferden bahsediyoruz. Danimarka'ya Trump Grönland adası için demediğini bırakmadı ama Danimarkalılar ne yapsınlar? Biraz sineye çekerek meseleyi yumuşatmaya çalıştılar ama Putin öyle bir adam değil ki. Nitekim Vladimir Rubikov, Rusya Başbakan Yardımcısı çıktı, dedi ki, kardeşim bize dedi kimse talimat ve ultimatom veremez. Kim nereden çıktı bu elli gün dedi. Nereden çıktı bu elli gün? Savaş dedi bizim Dört yıl önce ortaya koyduğumuz görüşler ve hedefler gerçekleştiğinde bitecek. Ama onlar gerçekleşmemişse bitmeyecekti. Devam edecek. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu işin Ukrayna bölümü. Bu tarafta İran'ın düzenli olarak bir iç temizlik yaptığını, bir milyona yakın Afganlıyı Mossad'la işbirliği yapma potansiyelleri nedeniyle ülkenin dışına attığını, kendi iç devlet yapılanmasında temizliklerini gerçekleştirdiğini ve bu arada inanılmaz bir füze yatırımını sürdürdüğünü görüyoruz. Yürütmekte oldukları yeni teknolojili füze üretimleri İsrail açısından da ciddi bir kaygı nedeni olarak karşımızda duruyor. Peki İsrail, o hiç boş durur mu? Müthiş bir hava saldırısıyla bu sefer kesin sözü yer, yerine getirmek için çaba gösteriyor. Bu arada herkesin gözünden kaçan bir başka cephe, bir başka cephe Irak'tır. Irak her an yeniden büyük bir hesaplaşmaya doğru ilerliyor. Özellikle Kürt yönetimine ait petrol havzalarına henüz kimliği tam belirlenemeyen dronlarla yapılan ve artık oralarda üretimin durmasına neden olan saldırılar ülkedeki genel gerginliği tırmandırırken Amerika Birleşik Devletleri'nin Sudani yönetimine, yani Başbakan Sudani yönetimine üçüncü kez İran Devrim Muhafızları tarafından ülkende yapılandırılmış, anayasal meşruiyet kazandırılmış bu Şii milis gruplar ne zaman dağıtılacak sorusunu sorması dikkat çekicidir. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri artık artık Irak'taki anayasal bir kurum olan Haşdi Şabi diye adlandırılan Şii milisleri kendisi İsrail ve genel anlamda Orta Doğu için çok ciddi bir problem olarak görmektedir. Şimdi onların tasfiyesini Irak'ın bugünkü hükümetinin gerçekleştirebilme şansı var mı? Yok. Çünkü Irak'ın bugünkü yönetimi, şu andaki yönetimi zaten o tür e, milis teşkilatlarının oluşturduğu partilerden de destek alarak ayakta duruyor. Böyle bir açmazla karşı karşıyayız. Ve tabii ki Suriye.
Suriye'de İsrail bir daha ama bir daha ne Türkiye'nin ne İran'ın orada belirleyici güç olmasını istemeyen bir politikayla inanılmaz saldırgan bir yapıya yönelmiş durumda. Bugün bu videoyu yaptığım on altı Temmuz günü Muhammed Bin Zayed Ankara'ya gelecek ve Cumhurbaşkanı ile görüşecek. Büyük bir olasılıkla Suriye'deki sistemi yerli yerine oturtmaya çalışacaklar idi. Dili geçmiş zaman. Niye? E şimdi İsrail'in Şam'ın merkezindeki Suriye askeri karargahını bombaladığı bir ortamda neyi nereye oturtacaksınız? Demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nin ve onun Ankara'daki büyükelçisinin bize anlattığı masalların dışında, masal, o masalların dışında gerçek hedefleri parçalanmış bir Suriye. Bunu bugün Dürzilere sahip çıkarak ve P K K Y P G unsurlarını Rakka'da harekete geçirerek İsrail gösterdi. Yani bizim Ankara'mızın politikasının federal sistem olmayan, üniter toprak bütünlüğü korunmuş bir Suriye projesinin esasında bölgede her geçen gün kararların uygulama şansını yükselten İsrail tarafından çöpe atıldığını gördük. Bütün bu cepheler, Lübnan'da dahil, Gazze'deki soykırım devam ederken bütün bu cephelerin hareketlenmesi bizim doğudan güneye, Akdeniz kıyılarımıza kadar büyük bir sıcak çatışma iklimiyle karşılaşmamız anlamına geliyor. Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu gördüğüm kadarıyla bu yaz tahminlerin ötesinde yüksek riskler taşıyan gelişmeler bekliyor. O yüzden çok dikkatli olacağımız bir dönem. Hoşça kalın.